Huzura Doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.
Sevgili dinleyiciler. Efendim, insanlar tabii dünyada ve ahirette. Hayat sadece buradakinden ibaret değil. Veyahut da insanlar dünyada yaşarken dünyayı ken lem yekün sayarak, hiç yokmuş gibi farz ederek, kendilerini tamamıyla dünya hayatından, hayatından soyutlayarak ahiret hayatına yönelecek de değiller elbette ki. Arada bir muvazene, bir denge kurmaları icap ediyor. Elbette ki hayatın esas gayesi ebedi hayatı garanti etmek, ebedi hayatın saadet ve bahtiyarlığını yakalamaktır. Ona öncelik elbette ki insan normal olarak hem akıl hem vicdan olarak tanıyacaktır. Ama hiçbir zaman insan içinde yaşadığı dünyayı hiçe saymaz. Onun şartlarını görmezden gelerek, dünya hayatı içerisinde kendisine düşen vecibeleri ihmal etmenin ve o onları tamamen terk etmenin gafleti içerisinde insan elbette ki düşemez. Akıllı insan dünya hayatında da kendi vecibelerini, vazifelerini, gereklerini çok iyi bilen ve onların icabını yerine getiren insandır. Zaten Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'nin hadis-i şeriflerine baktığımız zaman bunu çok açık bir şekilde görüyoruz. İnsanlar tamamen ruhani hayatı, tamamen uhrevi hayatı benimseyerek dünya hayatını hiçe sayarlarsa o zaman kendileri dünya hayatı açısından büyük sıkıntı ve sefaletlerin içine girerler. Bu onların kendi dinlerini, imanlarını, kendi inançlarını muhafaza edebilmeleri, şahsiyet ve vakarlarını koruyabilmeleri, şeref ve haysiyetlerini muhafaza edebilmeleri açısından da edebilmeleri açısından da büyük problemler doğurur. Onun için efendim ben Allah rızasını her şeyin önüne alıyorum. Onun için benim için paranın, pulun, maddenin, herhangi maddi bir gücün hiçbir kıymeti yoktur derseniz, burası sebepler alemi. Dünyada insanlar sebeplere sarılarak yaşamak durumundadırlar. Bu sebeplerin, e, bu gerekli olan vasıtaların önemini inkar ederseniz, bunları bir araç olarak görmez, kullanma yoluna gitmezseniz, hedefe varmanız e, bir e, amaca ulaşmanız mümkün olmaz. İnsanın kendi içinde bulunduğu kısıtlı ve mahdut imkanlar çoğu zaman onu tembellik dolayısıyla, atalet dolayısıyla, sorumsuzluk dolayısıyla iyice çıkmazın içine sokabilir. Bu bakımdan insan dünyada da ahirette de kendi üzerine düşen vecibeleri çok iyi bilecek, ona göre hareket edecektir. İşte İslamiyet'te bakın, bundan önceki bölümde açıkladığımız gibi içki ve kumarın insan hayatı açısından, sosyal hayat bakımından ne kadar önemli olduğu konusu vurgulanmış. Bunların faydaları olmakla birlikte zararlarının çok daha büyük boyutlarda olduğu insana çok net bir ifadeyle hatırlatılmıştır. Ondan sonra da sosyal dayanışma konusunda ıstırar içinde, sıkıntı içinde, zaruret içinde bulunan kimselerin imdadına koşmak için, onların yardımına yetişmek için insanlar ellerindeki imkanları ne ölçüde kullanacaklar? Bunun yolları da gösterilmiş. İşte bütün bunlar insana hem dünyada hem de ahirette faydalı olan, en isabetli, en güzel, en yarayışlı olan yolun ne olduğunu anlama ve seçme yolunda rehberlik ediyor. Bakın ayet-i kerimede onun için son derece manidar bir hitap ile başlanıyor. Bu okuyacağımız ayet-i kerime sayfa başı Bakara suresinde e, ayet-i kerime bakın şöyle başlıyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fid dünya vel ahire. Ve yes'elûneke anil yetâmâ. Kul islahun lehum hayr. Ve in tuhalituhum fe ihvanukum. Vallahu ya'lemul mufside minel muslih. Ve lev şâ'allahu le'a'netekum. İnnallâhe azîzun hakîm. Sadakallahu azim. Ya İslamiyet hakikaten insanlar anlarlarsa, idrak ederlerse, farkına varırlarsa hakikaten onlar için bir rahmettir. İslamiyet'i anlatmak için gönderilen Peygamber-i Zişan sallallahu aleyhi ve sellem ayet-i kerimede bulunduğu gibi bütün alemlere rahmettir hakikaten. Her türlü sıkıntı ve zahmet ona uymak, onun tavsiyelerini tutmak, onun nasihatlerine kulak vermek suretiyle kaybolur gider.
وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Seni bütün alemlere rahmet olarak gönderdik. Hakikaten İslamiyet zahmet değil. Onu zahmet haline sokan insanların kendi zavallılıkları, cehaletleri, tembellikleri, meskenetleri, ataletleridir. İnsanlar kendi rahatları, kendi menfaatleri yüzünden İslamiyet'te bazen zaman zaman çirkin gösterme cüretini ve suçunu irtikap ediyorlar. Allah korusun. Ama aslında İslamiyet hakikaten bir rahmet dinidir. İslamiyet barış dinidir. İslamiyet insanlara hayır ve saadet getirme dinidir. Onun için zaten İslamiyet'i göndermiş Cenab-ı Hak. Kullarına sıkıntı vermek, onları mahrumiyet, yokluk içinde kıvrandırmak için göndermemiş. Meşakkatler içinde yormak, ezmek, bitirmek için göndermemiş Cenab-ı Hak. Ya ayet-i kerimelerde çok açık şekilde bildirilmiş. Allah'ın rahmeti tecelli ediyor İslamiyet'le birlikte. İslamiyet'e uyduğunuz zaman, Allah'ın emirlerine kıymet verdiğiniz zaman ahlakın, yüce duyguların, erdemin ne olduğunun farkına varıyorsunuz. Bütün insanlık alemine hizmet etmenin, onların ruhunda, onların gönlünde taht kurmanızın imkanlarını bulmanız sizin için en büyük saadet kaynağı oluyor. İslamiyet bu yolu göstermiş işte. Onun için her türlü yobazlıktan, bağnazlıktan, zalimlikten, her türlü ezici ve insanları kahredici, terörist, anarşist ve her türlü bozguncu davranıştan uzak bir yol eğer sulh ve sükun yolu, barış yolu istiyorsa insanlar, İslamiyet'e koşmaları, onu tanımaları, onu iyi öğrenmeleri, onun gerçek uygulayıcısı olan Peygamber-i Zişan'ın yüce ahlakını yakından görmeleri icap ediyor. Bu suretle insanlar İslamiyet'i sadece bir böyle kuru bir fanatik bir tavır ve davranış olarak değil, onu bir hayat tarzı, bir yaşama zevki ve insanın bütün bir mutluluğunun gerçek haz ve kazanç kaynağı olarak mütalaa etmeleri icap eder. İslamiyet'in bu gösterdiği hususları işte insanlar hem dünyada hem de ahirette gerçek anlamda neticelerine ulaşmanın saadetini yaşayacaklardır. Ayet-i kerimede bakın çok açık bir şekilde bildirilmiş. Çoluk çocuğunuza vereceğiniz, sağlayacağınız imkanlardan artanı insanlara, insanlar için, insanlar arasında zaruret ve ihtiyaç halinde bulunan kimselere ulaştırın. Yetimlere, fakirlere, kimsesizlere, yolda kalmışlara, Yardım elini uzatacağınız zaman çoluk çocuğunuzun nafakasından artan kısımları kullanın buyuruyor Cenab-ı Hak. Miktar, ölçü gayet net olarak ortaya konmuş. Ya, bakın ayet-i kerimeyi şöyle bir bakalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fid dünya vel ahire. Dünyada da ahirette de insanlar en faydalı, en güzel, en isabetli olan yolu kendilerine gösteren Allah'ın emirlerini araştırıp görür ve anlarlar. Ve yeselûneke anil yetâmâ. Burada tekrar buyuruyor ki sana yetimlerden soruyorlar Peygamber Efendimiz'e. Yetimler babasız kalmış, hamisiz kalmış, dayanaksız kalmış, nafakasını temin etmekten aciz kalmış. Elinden tutacak, hayatın o son derece acımasız ağır şartları altında ezilen garip ve zavallı, kimsesiz çocukların görüp gözetilmesi konusunda ne yapmamız lazım geldiğini geliyor diye sana soruyorlar. Yetimler hakkında soruyorlar. Ayet-i kerime bakın. Sosyal problemler ne kadar güzel getirilmiş gündeme. İslamiyet insanları böyle insanlarla kaynaştırmış. Onların sadece ellerindeki imkanlardan istifade ederek insanın şahsi menfaatlerini görüp gözetmekle kalmamış, onu zararlardan korumakta, korumakla kalmamış, sosyal bütünleşmenin, dayanışmanın bütün isabetli yollarını da ona göstermiştir Cenab-ı Hak. Bakın ayet-i kerimede nasıl açık bir şekilde ifade edilmiş. Sana yetimlerden soruyorlar. Kul islahun lehum hayr. Onlar hakkında onların salahına, faydasına olacak şekilde hareket etmek en güzel ve en hayırlı yoldur. Bakın ne kadar güzel. Yetimlerle ilgili herhangi bir şey yapmak istediğiniz zaman bunların hamisi, koruyucusu, bunların hakkını savunacak kimse yoktur. Bunlar daha reşit bile değildir. Rüştünü ispat etmemiş, belki temyiz çağına bile gelmemiş zavallı, garip kimsesizlerdir. Bu, bunların malından, mülkünden bir şey çalıp çırparsam, bunları herhangi bir şekilde korumak, gözetmek maksadıyla kendilerinin mallarını, mülklerini tedbir ve idare konusunda bana tevdi edilecek herhangi bir yetkiyi, selahiyeti kendi menfaatlerim istikametinde kullanırsam bundan hiçbir zarar görmem dünyevi bakımdan da düşünmeyin. Çocuklar hakkında hayırlı ve salih olan, en uygun ve en isabetli olan yolu seçin.
Kul islahun lehum. Onlar için ıslah hayır, hayırdır. Onlar için hayırlı ve faydalı olan şeyleri kullanma, yapmanız sizin için en hayırlı, en güzel yoldur. Ya. Ve in tuhalituhum fe ihvanukum. Eğer onlarla malınızı, mülkünüzü karıştırır, bir takım zaruretler dolayısıyla onların imkanlarıyla kendi şahsi imkanlarınızı bir arada kullanırsanız, muhalata aslında karışmak, bir arada olmak manasında. İhtilat, komplikasyon bir nevi. Yani insanın bir arada bulunması, muhalata, cemiyet hayatını paylaşmak. Toplum veyahut da ekonomik hayat, toplumsal veya ekonomik hayatta bazı şeyleri beraberce müştereken paylaşma, muhalatanın manası bu. Ve in tuhalituhum, eğer onlarla karışık, onlar, onların elindeki imkanlarla kendi imkanlarınızı beraberce kullanma yoluna giderseniz, hiçbir zaman onları bir yabancı gibi bir sömürü vasıtası olarak görmeyiniz. Fe ihvanukum, onlar sizin kardeşlerinizdir. Bakın ne kadar hassas bir noktaya temas etmiş İslamiyet. Eğer o çocuklarla teşriki mesai eder, o çocukların malıyla, mülküyle haşır neşir olurken mallarınız birbirine karışacak olursa unutmayın, o çocuklar sizin kardeşlerinizdir. Hatta bu kardeşlik kan kardeşliğinden daha önemli bir kardeşlik, din kardeşliğidir. Allah huzurunda Allah'ın size verdiği, Cenab-ı Hakk'ın size tevdi ettiği bir emanetin muhafazasını da sizin üzerinize vazife kılan bir kardeşliktir bu. Fe ihvanukum, onlar sizin kardeşlerinizdir. Vallahu ya'lemul mufside minel muslih. Bakın burada ilahi murakabe, ilahi kontrol bütün açıklığıyla ortaya konmuş. İmanlı bir insan için bundan daha büyük, daha güçlü bir müeyyide olamaz. Bir yaptırım gücü olamaz. Vallahu ya'lemul mufside minel muslih. Fesatçı, bozguncu, yetimlerin hakkına tecavüz eden bir hareket tarzını benimseyen kimsenin tavrını onların menfaatine olan hareketlerden yana kullanan kimsenin tavrından çok daha açık bir şekilde Cenab-ı Hak onun bu ikisinin hareket tarzını birbirinden çok iyi, açık ve net olarak ayırır. Allah bilir kim müfsittir, Kim fesat, bozguncu yoldadır, kim hayır ve salah yolundadır. Kimin iyilik düşündüğünü, kimin kötülük düşündüğünü Allah çok iyi bilir. Onun için siz ilahi murakabe altında olduğunuzu, Cenab-ı Hakk'ın Cenab-ı Hakk'ın e, devamlı surette ilmi ihatası altında bulunduğunuzu hiçbir zaman unutmayın. Allah'ın, Cenab-ı Hakk'ın e, Cenab-ı Hakk'ın kontrolü, murakabesi üzerinizdedir. Bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Vallahu ya'lemul mufside minel muslih. Allah fesatçı olanı hayır iş yapandan ayırır. Fesatçı olan kimseler ne yol seçiyorlarsa Allah bunun farkındadır. Onlara bunun hesabını mutlaka soracaktır. وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ لَأَعْنَتَكُمْ. Allah eğer dileseydi, Cenab-ı Hak dilerse sizi zararlara, sıkıntılara, meşakkatlere sokabilirdi Cenab-ı Hak. İnsanlar Allah'ın bu uyarısını kendileri için bir rahmet telakki etmelidirler. Onun için yetimler hakkında en hayırlı, en faydalı, en güzel olan yolu tercih etmeli. Onu seçerek o yolda gayet sağlam şekilde adımlarını atmalıdırlar. Ya ne kadar güzel. İnna Allahe azizun hakim. Allah çok güçlüdür. Cenab-ı Hak bütün emirlerini harfiyen yerine getirme gücündedir ve onun bütün işleri hikmetlidir. Manasız, abes, mantıksız ve gayesiz bir iş bulamazsınız. İslamiyet ancak insanların kendi izansızlıkları, bilgilerinin kısırlığı, kısırlığı dolayısıyla, yetersizliği dolayısıyla bazen bazı şeyleri anlayamazlar. Onlardaki hikmetleri göremezler ama Allah'ın bütün işleri, Yüce Rabbin bütün tasarrufları, bütün Cenab-ı Hakk'ın yarattıkları her şey, yarattığı her şey bir hikmete, bir ciddi sebebe dayanmaktadır. Ondan sonra yine toplum hayatında önemli vakalardan bir tanesi de insanların evlilik hadisesidir. İnsan aslında tenasül, çoğalma, neslini devam ettirme ihtiyacında olan bir varlıktır. Kendi varlığını devam ettirebilmesi için neslini koruması da insanın önemli vecibeleri arasındadır. Ama bunun en iyi şekilde, en isabetli tarzda yapılabilmesi için çok dikkatli ve isabetli hareket edilmesi zarureti vardır. İşte Allah-u Teala inanç bakımından da müminlerin kendileriyle her yönüyle küfü olacak, denklik sağlayacak ve huzurlarını hem dünyevi açıdan hem de uhrevi açıdan herhangi bir şekilde haleldar etmeyecek, Matlub olan, uygun olan meşru şartların gerçekleşebilmesi için ne yapmaları icap ettiğini de onlara göstermiş Cenab-ı Hak. Bakın çok önemli. Bakın burada ciddi bir noktaya temas ediliyor. وَلَا تُنْكِحُ الْمُشْرِكَاتِ حَتَّى يُؤْمِنْ. İman etmedikçe, imana ermedikçe, imana gelmedikçe müşrik olan, putperest olan, Allah'tan başkasına haşa yaratıcı diye, Allah'tan başkasına Halik diye, Rab diye ibadet eden, tapınan, onu öyle tanıyan kimselere kadın, kadınları kendinize eş olarak almayınız. Yani Müslümanlara ehli kitaptan olan kimselerle herhangi bir şekilde evlenme müsaadesi verildiği halde Müslüman bir erkeğin gayrimüslim, kitabi olan, yani ehli kitap dediğimiz kimselerden, Yahudi ve Hristiyanlardan herhangi bir kimseyle evlenmesine müsaade edildiği halde müşriklere, müşriklerle, müşrik olan kadınlarla, putperest olan kadınlarla evlenmesine, evlenmelerine müsaade edilmemiştir. Ayet-i kerimede bu çok açık bir şekilde bildirilmiş. وَلَا تَنْكِحُ الْمُشْرِكَاتِ, müşrik olan kadınlarla kadınları nikahlamayınız. Yani onlarla evlenmeyiniz. Hatta yü'min, onlar iman edinceye kadar, iman etmedikçe onlarla evlenmeyiniz. Ve le emetun mu'minetun hayrun min müşriketin. Siz sosyal mevki itibariyle maddi durumu bakımından kendiniz için çok elverişli görmenize rağmen hiçbir zaman hiçbir şekilde bir müşrik kadını, imansız, putperest bir kadını kendinize bir eş olarak tercih etmeyin. Çünkü bakın burada bir kıyaslama yapılıyor. Vele emetün müminetün. Savaş hukuku bakımından, harp şartları dolayısıyla, mecburiyet neticesinde, esaret dolayısıyla kölelik statüsüne içerisine girmiş cariye olan herhangi bir imanlı bir kadın, o statüde hukuki olarak bulunan bir kadın, sizin için bir müşrik kadından çok daha kıymetli ve hayırlıdır. Siz kendinizi sosyal mevki itibariyle, maddi cazibesi dolayısıyla e, dünyevi şartlara göre kendinizi şartlandırıp da hiçbir zaman bir mümini kendi içinde bulunduğu durumdan dolayı imanını göz ardı ederek onu daha aşağı seviyede düşünmeyin. Bakın burada çok önemli bir nokta vurgulanmış. Ve herhangi bir İman sahibi bir cariye, köle kadın, esir kadın, bir müşrikten hür olan bir müşrik kadından çok daha hayırlıdır buyurmuş bakın. وَلَوْ أَعْجَبَتْكُمْ. O müşrik kadın sizin ne kadar hoşunuza da gitse, onu ne kadar beğenmiş olsanız da burada siz zahiri ve suri olan, göze hitap eden, dış görünüşü itibariyle sizi büyüleyen ve tesir altına alan şartlardan tamamen kendinizi soyutlayarak işin hakikatine dönün ve hiçbir zaman kendinizi bu konuda nefsaniyetin ve gönlünüzdeki bir takım isteklerin zaafına kurban etmeyin. وَلَا تُنْكِحُ الْمُشْرِك۪ينَ حَتَّى يُؤْمِنُوا. Müşrik olan erkekler de iman etmedikçe onları herhangi bir şekilde Müslüman kızlarla, iman sahibi olanlarla nikahlamayınız. Ya. Ve la abdun mu'minun hayrun min müşrikin. İmanlı olan bir köle savaş hukuku dolayısıyla bakın. Aslında İslamiyet kölelik müessesesini kökünden ortadan kaldırmak, insanlara insan olarak sahip olmaları icap eden şeref ve haysiyeti süratle iade etmek için şartları adeta zorlamış. Bunu en süratli bir şekilde gerçekleştirmek için, tacil etmek için lazım gelen bütün sebeplere sarılmıştır İslamiyet ve onları insanlara göstermiştir. Ama bütün buna rağmen eğer bir vaktiyle geçmiş bir harbin, bir savaşın, bir savaşın neticesinde hala hukuki statü olarak sefa, esaret statüsü içinde bulunan kimseler varsa, insanların şahs, şahsi mülkiyet haklarını, onların şahsi bir takım tasarruf haklarını herhangi bir şekilde birdenbire sebepsiz yere selbetmemek için İslamiyet burada önemli bir nokta. Tedric kaidesinin e, yürürlükte olduğunu hiçbir zaman göz ardı etmeden Müslüman bütün insanlara hitaben diyor ki vela abdun müminun, imanlı bir köle hayrun min müşrikin, bir müşrikten çok daha hayırlıdır. Velev a'cebekum, onlar sizin hoşunuza gitse bile dış görünüşü itibariyle efendim gerek boyu posu endamı, gerek maddi durumu, mali vaziyeti itibariyle, parasal şartları itibariyle daha çok hoşunuza bile gitse hiçbir zaman köleyi hakir görmeyin. Onun imanı daha üstün olmasının en önemli sebebini teşkil eder. Ulaike yed'ûne ilen nâr. O dünyevi imkanları ellerinde bulunduran kimseler aslında insanları inkara, Allah'ın, Cenab-ı Hakk'ın rızasına aykırı olan yollara davet eder, çağırırlar. Onlar cehenneme davet ederler.
Ya, Vallahu yed'u ilel cenneti vel mağfireti biizni. Allahu Teala ise cennete ve bağışlanmaya çağırır. Allah'ın yolu insanlar için hayırlı olan yoldur, faydalı olan yoldur. Ve yubeyyinu ayati linnâsi leallehum yetezekkerun. Allahu Teala, Cenab-ı Hak Yüce Allah ayetlerini insanlar için açıklıyor. Ta ki insanlar düşünsünler, tezekkür etsinler, hakikati anlayarak hakiki ve faydalı olan sonuçlara ulaşabilsinler diye. Ne kadar güzel. İslamiyet'in bu telkinlerini, İslamiyet'in bu tavsiyelerini büyük bir serin kanlılık içinde ciddiyetle düşünerek, tezekkür ederek, tefekkür ederek, ruhuna ve gönlüne sindiren ve böylelikle İslamiyet'in gösterdiği yolu tercih eden kimselere ne mutlu. Onlar gerçek anlamda bahtiyarlığı yakalayan Allah'ın en mes'ud, en bahtiyar kullarıdır. Hoşçakalın efendim.
Huzura Doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.